Günaydın arkadaşlar. on altı Ekim iki bin yirmi iki Pazar. Yine bir doğa yürüyüşü için yollardayız. Bugünkü parkurumuz Gelin Dağı Kırıklar parkurunu yürüyeceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Hedefimiz bugün zirve yapmak. Başarılı. Hazırız. Hazırız. Başarırız inşallah. Şenol hocamızın rehberliğinde.
Hadi
Böyle bir yere gittiğimiz zaman şey
Sizi çekmeye geldim. Günaydın beyler. Günaydın. Şöyle Adem hocamı çekeyim. Ne yaptın?
Merhaba diyelim kardeşime.
Bugünkü parkurumuz Gelin Dağı, Kırıklar, Gelin Dağı altı, Çeşmebaşı ve Gelin Dağı. İki grup, Şenol Hoca ile gitmek isteyenler B grubunda ayrılacaklar. Onlar Gelin Dağı'nı çıkıp yani yine burada buluşacağız. Ya Çeşme'ye gelirler bizimle ya da yukarıda yerler. Bu bir. İkincisi ee, geçen hafta içinde, geçen değil de hafta içinde salı mı çarşamba mıydı? Perşembe. Ee, Federasyon İl Temsilciliği. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Kırıklar Gelin Dağı yürüyüşümüz.
Günaydın.
Günaydın. Güzel bir yürüyüş olsun inşallah.
Teşekkür ederiz.
Bak Ömer'le beraber. Bak Ömer'le beraber yiyoruz Ebru ablacığım.
Keyifli yürüyüşler olsun inşallah.
Hani ben gidiyorum Özlem'i sucuk verim diyor abi.
Merhabalar.
Merhaba Erol abicim. Nasıl gidiyor Metin abi?
Hocam, sağ olun.
Kankiler önlü arkalı gidiyor. Renkli.
Vallahi öyle bir yerde kıstırıyor ki milleti. Bakmamak orada zaten mecbur yavaş çıkıyor.
Bakmayan bakmaz, önemli değil. Nurcan Hanım da geldiler. Cıstak cıstak.
Evet, yeni arkadaşlarımızı da kayıt altına alalım.
Evet.
Sayın Tevgeler.
Selam.
İyi yürüyüşler olsun, sağlıklı yürüyüşler olsun.
Cümlemize inşallah. Evet.
Evet, iyi, iyi yürüyüşler Şenol Hocam.
Hadi teşekkür ederim. İyi çek bakalım.
Evet. Efsane Bobedak B grubu geliyor. Evet. Efsane yürüyüşü Sabri Hocam da geliyor.
Uzun bir aradan sonra Evet.
Zirve yapıyoruz.
Gelin Dağı'na çıkıyoruz bugün.
B grubu.
Evet. Evet, iyi yürüyüşler B grubu.
Teşekkürler.
O Ayşe abla da gelmiş daha İngiltere'lerden Gelin Dağı zirvesi için.
Teşekkürler.
Merhaba kardeşlerin kardeşi.
Evet. Ee, Mehmet Bey iyi yürüyüşler. Ali Hocam da geliyor. İyi yürüyüşler hocam.
Eyvallah.
Kadir Hocam günaydın, iyi yürüyüşler.
Sitenin şeyini bir daha söyler misin?
Söyleyeceğim, Rotamız Dünya kanalı.
Tamam.
Ücretsiz abone olunabiliyor. Babadak ve diğer gezilerle ilgili paylaşımlar yapacağım. Ne yapıyorsun? Bir daha bak. Evet, Gelin Dağı'nın zirvesine yaklaşırken sis indi. Sislerin arasında zirveye doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Çekeyim bari.
Her yüz metreyi beş yüzden çarp. Evet. Uygun mu Şenol Hoca?
Yerine göre değişir de doğru.
Zirveye son yüz altmış metremiz kalmış.
Ben burası için dedim.
Zirveye yüz altmış metre kala sislerin arasında yürüyüşümüz devam ediyor. Selda nerede? Arkada mı? Geliyor mu? Evet Cengiz abi.
Evet.
Nasıl gidiyor tırmanış?
İyidir Rıdvan'cığım. Gayet güzel.
Geliyor musun Selda? Hadi bakalım.
Evet. Gelin Dağı.
Gel daha biraz.
Zirve yapacağım inşallah.
Bak şimdi çekeyim. Devam et.
Allah.
Evet, Gelin Dağı zirvesinde sislerin arasından Selda Çolakkaya geliyor. Zirvelerin yürüyüşçüsü. Sislerin arasında yürüyüşçüler görünmekte zorluk çekiyor.
Şeye yetişebilecek gibi olursak ondan öğle molası direkt tepeden sırttan inersin. O şeyi topladığımız yere inmeyiz. Ana çayı. Orada tam burada.
Evet, Gelin Dağı zirvedeyiz. Şu an zirvedeyiz. Sislerin arasında.
Eli de adam.
Kültürden
O tek kullanıyor. Üç tane getirmiştim.
Ama bu elimizde buradan fasulye çevirirdi sen. Peki yine nispeten fena değil de Marmara'nın senin Marmara bayağı beslendi ya.
Ya. Bu sezonda geçen sene bile çok kar yağmadı be.
Şimdi istavrit şey lezzetli balık demek istavrit. Çocukluğumuzun balığı İstanbul'da. Bunu iki sıra çekip.
Yürü bakalım.
Yürü yürü.
Hatili. Yürü oğlum. Hadi yürü. Gel. Sen bilmiyor musun nereden gideceğini? Gel. Gel.
Yol veriyor ablası. Ablam geçsin diyor.
Çek bakalım şöyle meyveyi yıkın.
Meyve molası mı verdiniz abi?
Evet.
İyi, afiyet olsun.
Evet, bugünkü Kırıklar Gelin Dağı Kırıklar parkurumuzu A ve B grubu olarak tamamlamış bulunuyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum.